Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Başlıktan da anlayacağınız üzere bu birazcık yazlık alışveriş tarzı olacak. Sesim birazcık garip geliyor olabilir. Öncelikli olarak özür diliyorum. Bayağıdır atlatamadığım böyle gribimtrak bir hastalığa yakalandım. Geçer gibi oluyor, tekrardan hortluyor. Bu mevsimde grip nasıl oluyor bilmiyorum ama kusura bakmayın dediğim gibi şimdiden. İsterseniz ben lafı daha fazla uzatmadan hemen videoya geçeyim. Aslında bu yaptığım alışverişte hem mayo bikini tarzı böyle plajda kullanılabilecek gerçekten yazlık diyebileceğimiz parçalar var. Ama aynı zamanda böyle ben yazın şehirdeyken nasıl giyiniyorum, neler böyle çok rahat oluyor. Birkaç tane de öyle parça aldım. Onları da paylaşacağım sizinle. Öncelikle mayo ve bikinilerden başlamak istiyorum. Geçenlerde böyle acil bir mayo bikini ihtiyacım oldu bir kısa bir tatil için. Ne alsam ne yapsam derken H&M'e girdim. H&M'den birkaç bir şey aldım. H&M'den aldığım ilk parça bir mayo oldu. O da şöyle önü derin bir V olan, boyundan bağlamalı, arkası açık. Aslında eski klasik mayolara benziyor. Ben bunun desenini çok sevdim. Ben bunu İzmir Mavi Bahçe'deki H&M'den aldım. Oraya gittiğimde standta bikinilere, mayolara bakarken çok şaşırdım açıkçası fiyatını görünce. Çünkü bu mayo ve bunun başka bir sürü çeşidi var. Çok güzel beyaz dantelli olanı vardı. Bedeni olmadığı için alamadım. Eğer görürseniz ve sizin bedeninize göre varsa bakın. Çünkü bu mayoların fiyatları 29.90. Hatta görünce şaşırdım ya, dedim bir yanlışlık olabilir mi acaba? Orada çalışan bayana sordum. Dedim ki bu mayolar niye bu kadar ucuz? Bunları neden yaptınız? Hangi kumaştan diktiniz? O da dedi ki H&M bazen bazı parçaları çok fazla sayıda üretiyormuş. Elinde kumaş olduğunda. Bu mayolar da o seriyle beraber gelmiş. O yüzden fiyatı 29.90'mış. Bu arada hatırlayamadığım fiyatlar olursa bu videoda aşağıdaki bilgi kutucuğu bölümüne fiyatları da yazmaya çalışacağım. Aynı zamanda şu taraflara bir yerlere de ürünleri kullandıysam onlarla ilgili görselleri koyuyor olacağım. H&M'den bir tane bikini aldım. Ben böyle mevsimlik olarak H&M'in bikinilerini çok beğeniyorum açıkçası. Bu böyle, ben bunun rengine vuruldum aslında. Gördüğünüz üzere pek bir özelliği yok. Böyle düz kendinden çizgili bir bikini altı. Fakat olay şöyle oldu. Ben bunu nerede buldum? Zorlu değil, Taksim'deki H&M'de altını buldum. Bunun beyazı da vardı. Beyazı da çok güzeldi bu arada. Böyle deli gibi üstünü arıyorum. Oradaki çalışana dedim ki ya bunun üstü gelmedi mi, satılmıyor mu? Onların üstü yok dedi bana. Ya böyle bir mantıklı gelmedi bana açıkçası. Ben yine de rengini çok beğendiğim için altını aldım ve sonra azim ettim. Üstünü de <laughs> Zorlu'daki H&M'de buldum. Üstü de böyle bu şekilde üçgen bir bikini ama arkası şöyle çapraz geliyor. Dediğim gibi beyazı da var. Beyazı da çok güzeldi ama benim beyaz bir bikinim var. Onu da birazdan göstereceğim. O yüzden ben bu rengini seçtim. Üstte çok güzel duruyor. Böyle çok sıkı değil, çok rahatsız oluyor bazı bikiniler. Gayet oldukça rahat kumaşı.
Bunun altı 19.90'dı, üstü de 29.90'dı. Bence bu da böyle iki parça bir bikini için oldukça uygun bir fiyat. Biraz önce beyaz bir bikinim var demiştim. Aslında o da yeni. Daha hiç giymek kısmet olmadı. Ama elime ulaştığından beri evde giyip giyip <laughs> bakıyorum. Çünkü çok hoşuma gitti. Altı bu şekilde. Ben bu bikinileri böyle 1-2 sene önce görmüştüm fakat yurt dışında satılıyordu. Türkiye'de bulamamıştım. Bunu bir Instagram hesabından aldım. Aşağıya ismini bırakıyor olacağım zaten. Şuraları da lastikli. Açıkçası biraz çekindim en başta bu lastikler hani böyle çok sıkıp belime böyle pörtletir mi yanlarımı falan diye. Ama çok güzel toparlıyor. Yani beklediğimden çok çok daha güzel çıktı. Hiç böyle ince iç gösterecek, rahatsız edecek bir kumaş yok. Altı bu şekilde. Üstü de, onu da şöyle gösteriyorum hemen. Böyle. Arkasında bir bağlama yeri yok. Böyle tişört giyer gibi üstünüze giyiyorsunuz ama çok güzel. Yani ben genelde böyle örgü bikini daha önce almıştım böyle 3-4 sene önce. Kumaşları çok böyle suya girince sarkıyor, büzüşüyor. Üstü hiç güzel durmuyor. Fakat bu gerçekten normal bir bikini şey gibi toparlıyor. Çünkü bu yanındaki lastiklerden ötürü olsa gerek. Çok çok beğendim bunu. Sıradaki parça bir sandalet. Ben bu sandaletleri geçen seneden beri arıyordum. Geçen sene yine yabancı hesaplarda görmüştüm. Fakat bulamamıştım Türkiye'de. Bu sene ilk baktığımda Beymen'de buldum. Beymen'de böyle çok farklı çeşitleri vardı. İşte boncukları farklı, pomponları farklı. Ama fiyat aralığı şöyle diyeyim size, işte 1250 liralardan böyle başlıyor. İşte 800, 900, 1250, 1500 gibi böyle çok yüksek rakamlardaydı. Açıkçası böyle sadece bir sezon giyeceğim bir sandalete böyle bir rakam ödemek istemedim. Zaten Beymen'dekilerin bile altları o kadar inceydi ki kağıt gibiydi. Sonra Nişantaşı'nda bir butikte gördüm yine bu tarz çok benzer bir sandaletleri. Orada da 280 TL'ydi. Orada da dedim ki ya acaba hani daha uygunu var mıdır? Sonuçta sezonluk bir şey. İyi ki almamışım, iyi ki beklemişim. Çünkü Penti'de bu sandaletleri buldum. Bunların fiyatını yine aşağı yazıyor olacağım ama 79.90 kredi kartıyla 59.90 nakit miydi? Öyle bir şeydi. Sandaletin fiyatından konuşmaya kendimi kaptırdım. Sandaleti göstermedim. Böyle bağcıklı bağcıklı, üstünde pomponlar olan, arada da boncuklar var. Bir sandalet. Tek sıkıntısı, ben bunu hafta sonu giydiğim için bunu söyleyebiliyorum. Bağladığınız zaman bacağınıza döndürüp işte düğüm atıyorsunuz, bağlıyorsunuz. Böyle yürüdükçe aşağı iniyor. Benim zaten böyle bir tane daha sandaletim vardı geçen yaz. Onda da aynı sorunu yaşıyordum. Böyle kangren olurcasına bağlamanız lazım şu şeylerin, iplerin aşağı düşmemesi için. Ama hani görsel olarak ben böyle yazın her şeyin altına, şortların altına falan giyerim diye düşündüm. O yüzden böyle bir fiyat olunca da bunu almak istedim.
Bir de hazır Penti'ye girmişken bir tane de şapka aldım böyle plaj için. Üstünde Do Not Disturb yazıyor ama bilmiyorum okuyabiliyor musunuz? Erkek arkadaşım dedi ki hiçbir şekilde üstündeki yazı okunmuyor bunun. For your information yazıyor gibi gözüküyor falan dedi. Böyle keyfimi kaçırdı. Oysa ki benim çok hoşuma gitmişti şapka. Ben böyle bu kadar büyük şapkaları genelde tercih etmiyordum. Çünkü şöyle kafanıza taktığınız zaman genelde bu tarz şapkalar şöyle oluyor. <laughs> Ben de onu hiç sevmiyorum. Ama bunu sevdim çünkü bakın o kadar inmiyor. Böyle hani plajda güzel olur diye düşündüm. Güneşten de korur. Bunun fiyatı ne kadardı? 39 mu? 33 ya da 39 lira olması lazım. Yine H&M'den bir tane tulum aldım. Böyle beyaz, önü ve kruvaza gibi geliyor. Ben bunun kol detayına vuruldum açıkçası. Bazılarınıza perde gibi gelmiş olabilir çünkü birkaç kişiden bunu duydum. <laughs> Ama benim çok hoşuma gitti. Böyle kolunda dantelli detayları var. Altı bildiğiniz böyle şortlu tulum. Krem rengi iç göstermiyor neyse ki çünkü altını oldukça güzel şey yapmışlar, içine astar dikmişler. Ben bu tarz şeylerde ona çok dikkat ediyorum. İç gösterebiliyor, rahatsız ediyor yazın. Bendeki 36 bedeni, bu da 100 küsur liraydı. Ben bunu alalı birazcık oldu. Bunun bir turuncu rengi vardı. Ne kadar olmuştur? Bir ay olmamıştır yine de. Şu an gitseniz bulabilirsiniz. Giydim bunu geçen hafta sonu. Onunla ilgili yine fotoğrafı buraya koyarım zaten. Çok beğenildi. Siz de bunu Instagram'da çok sormuştunuz. O yüzden buradan da göstermek istedim. Şöyle tekrar göstereyim. Bu da H&M'in böyle bir tulumu. Sonrasında Zara'dan bir alışverişim oldu. Hiç aklımda olmayan bir parça aldım. Hatta alırken kendime dedim ki ya sen böyle bir şey giyer misin Melodi? Nereden çıktı diye. Ama bu turuncu, topuğu böyle altın rengi olan terliklere dayanamadım. Daha önce hiç böyle bir şeyim olmamıştı. Ama biliyorsunuz bu sezon böyle eski annelerimizin zamanındaki terlikler çok moda oldu. Bunun başka bir versiyonunu bir yerde görmüştüm ama topuğu içime sinmemişti. Bu altın rengi olması çok hoşuma gitti. Umarım giyebilirim. Bir kere giydim daha. Biraz önce gösterdiğim tulumla giymiştim hafta sonu. Ama rengi çok hoş. Ya böyle hani yazın böyle patlayan parçalar benim çok hoşuma gidiyor. İşte turuncular, fıstık yeşilleri falan. Bunun fiyatı da 149 lira olması lazım. Bu da şu an Zara'nın yeni sezonunda hala mevcut. Zara'dan aldığım bir diğer parça bu beli lastikli krem rengi tiril tiril bir pantolon. Bu Zara'nın basic bölümünden. Bunun işte laciverti, çizgilisi, siyahı da vardı. Açıkçası diğer renklerine de aklım kaldı çünkü çok rahat ve üstte çok güzel duruyor. Yani altına böyle beyaz bir spor ayakkabı giyseniz de oluyor. İşte şık bir şeyler giyseniz de oluyor. Bendeki bedeni small. Ben bunu böyle yazın hani işe gitmek zorunda olduğum günlerde böyle yazın dar kotlardan nefret ediyorum. İnanılmaz sıcak oluyor ve o dar kotlarla daha da böyle bir terliyorsunuz. O yüzden böyle tiril tiril pantolonları çok seviyorum. Bunun fiyatı da 99.90'dı. Bu da hala şu an Zara'da olan ürünlerden bir tanesi.
Bir tane de Zara'dan böyle çiçekli V yakalı bir gömlek aldım. Aslında bence bu pahalıydı. Hani böyle alsam mı almasam mı diye düşündüm. Çünkü 130 liraydı. Bir gömleğe normalde o kadar çok para ben vermeyi pek sevmiyorum. Özellikle böyle sezonluk şeylere. Ama bu V yakasını deneyince çok hoşuma gitti. Üstü çok güzel duruyor. Dedim ki ben bunu yazın kesin her şeyin üstüne giyerim. Bunun parasını çıkartırım. İçim rahat eder. O yüzden bunu da almak istedim. Gerçekten de öyle oldu. Birkaç video önce üstümde vardı. Kotlarla oluyor, şortlarla oluyor. Bayağı kullanışlı. Ben böyle yakası derin V olanları çok seviyorum. Keşke böyle düz renklerde olsaydı Zara'da. Bu da şu an Zara'nın yeni sezonunda. Sırada bir tane elbise var. Bu aslında Topshop'un bir elbisesi. Şu an oradan ışık vurduğu için bilmiyorum kumaşı gözüküyor mu. Böyle takım kumaşı gibi bir kumaşı var. Lacivert çizgili. Şöyle yakına soksam belki daha iyi olacak. Arkasında, sırtında böyle çok güzel bir detayı var. Çapraz geliyor yine önü ve ince askılı. Bir de güzel olan yanı şöyle iki eteğinde yırtmaç oluyor olması. Şu an galiba hiç gösteremedim. Yani bununla fotoğrafım var mı? Bir düşüneyim. Yok <laughs> sanırım. Neyse, bunu gösteren bir görseli bir yere koymaya çalışırım. Ama çok güzel duruyor. Tam bir yazlık elbise. Bu Topshop'un bir elbisesi ama ben bunu Taksim'de bilenler vardır kesin aranızda. Terkos Pasajı'nın alt katında en dipteki butikten aldım. Orada biliyorsunuz böyle ihraç fazlası işte Topshop'ın, ondan sonra Zara'nın falan ürünleri geliyor, satılıyor. Ben de öyle o tarz yerleri gezmeyi çok severim. Böyle pasajlar, ondan sonra pazarlar falan. Hatta birisi bana şey demişti, o tarz yerlerden yaptığın bir alışveriş videosu çeker misin? Mesela Beşiktaş'taki pasajlar, işte Taksim'deki pasajlar. Ben oldukça ziyaret ediyorum ve çok seviyorum oraları karıştırmayı. Eğer istiyorsanız aşağı yorum olarak bırakın. Oradan böyle uygun fiyatlı aldığım şeylerin de videosunu çekebilirim. Bu arada uygun fiyatlı demişken artık pasajlar da o kadar uygun fiyatlı değil aslında. Bunu bildiğiniz ne kadar satıyorlardı? 55 liraya mı ne satıyorlardı? Ama ben modelini çok beğendiğim için almak istedim. İki tane yırtmacı var. Yani hem sağ bacağında yırtmacı var, hem sol bacağında yırtmacı var. Gösteremedim. Neyse. Araya hemen bir tane sandalet alıyorum. Çünkü Stradivarius'tan tek bir parça almıştım. O da sandaletti. Pek başka bir şey beğenememiştim. Bu siyah, böyle tokaları olan her tarafında. 3 tane toka var her birinde. Bir sandalet. Çok hafif topuğu var. Böyle çok düz olanlar benim ayağımı çok... Ben düz basıyorum zaten. Sürekli topuklarıma basan bir insanım pat pat. O yüzden biraz topuğu olması benim için iyi oldu. Ben bunu aslında daha havalar ısınmadan almıştım. Kış sezonunun böyle sonuna doğru gelirken 130 liraydı fiyatı ama oradaki bayan demişti ki çalışan kalmaz bundan, hani geldiğinizde bir daha bulamazsınız. Eğer beğendiyseniz alın. Onun gazıyla almıştım. İlk defa işte onu da bu hafta sonu giymek nasip oldu. Güzel, biraz yürümesi zor. Ayaktan çıkıyor. Nedendir bilinmez. Şu arkasıyla alakalı herhalde. Ama çok böyle hani şu kemerlerini, kemer de değil, tokalarını çok sevdim. Benim birkaç kemerimle uyuyor. Böyle bu tarz böyle kaba sandaletler bu sene moda oldu biliyorsunuz. Eğer hala varsa bunun hala olup olmadığına emin değilim. Stradivarius'tan bakabilirsiniz.
Zara'dan aldıklarımı bitirdim zannetmiştim ama bir aksesuarı atlamışım. O da Zara'nın bu kolyesi. Böyle ucunda deniz kabukları var. Böyle parlak sedefli taşlar var. İki parçadan oluşuyor. Bilmiyorum neden bu benim bayağı bir hoşuma gitti. Böyle yazın deniz kabuklu şeyleri, böyle renkli renkli aksesuarları çok seviyorum. Hatta kışın hiç bileğine, boynuna bir şey takmayan ben yazın bütün bileklerimi, boyunlarımı kolyelerle falan dolduruyorum böyle. Kolyeler derken bileğime kolye takmıyorum <laughs> tabii ki. Bu da 49 liraydı. Bunu da alalı biraz oldu. 2 hafta, 3 hafta olmuştur ama sanıyorum ki hala bulunabilecek bir parça Zara'da. Şimdi diyeceksiniz ki bu havada böyle bir ceket giyilir mi? Yaz alışverişinin içinde ceketin ne işi var diye ama benim yazın kesinlikle olmazsa olmazım kot ceketler. Böyle yaz akşamlarında hava serinlediğinde üstüme kot ceket almayı çok seviyorum. İşte elbiselerle de uyuyor, şortlarla da uyuyor. Çok böyle kurtarıcı bir parça. Ama bu sezon biliyorsunuz kot ceketlerin formu birazcık değişti. Kot ceketler uzadı. Yine böyle annelerimizin zamanındaki vintage parçalar gibi. Bu benim aldığım mango kot ceket de bayağı bir uzun. Yani böyle hatta annem bana dedi ki o sana biraz büyük değil mi kızım dedi. Ama işte bu sezon böyle bunlar moda oldu. Ben de birazcık istedim uzun olsun, kapatsın elbiselerin üstünü diye. Yoksa geçen sezon aldığım kısalar vardı. Ama siz de baktıysanız bu aralar vitrinlere genel olarak böyle uzun kot ceketleri görebilirsiniz. Bunu Mango'dan aldım. Bunun hikayesi bayağı olaylıydı. Beğendim, hiçbir yerde yoktu, istettim, gelmedi falan. En son online'da buldum. Bendeki medium beden bu arada, small kalmamıştı. O yüzden medium'unu almak zorunda kaldım. Ama sonra ne oldu? Ben bunu aldıktan sonra yine Terkos'ta gezerken Terkos'un ilk katındaki bir dükkanda çok güzel Topshop kot ceketler vardı. Ben tabii hakkımı savmış olduğum için almadım ama aklım kaldı. Çünkü böyle uygun fiyatlıydı. 40 lira, 50 liraya falan satılıyordu Topshop'ın kot ceketleri. Eğer kot ceket arıyorsanız dediğim gibi benimkisi Mango ama yine Terkos'ta çok güzel kot ceketler var. Ay çok konuştum gibi hissediyorum. Bayağı bir parça gösterdim sanıyorum ki. Ama şimdi de elimde iki tane kozmetik ürünü var. Yani kozmetik derken renkli kozmetik değil ama bu aralar aldığım ve bir tanesini çok severek kullanmaya başladığım ürünler. İlki bu Bee Beauty markasının. Bu zaten gratis'te satılıyor. Bir tek organik falan böyle doğal içeriği var. Organik demeyeyim de doğal içeriği var diye biliyorum. Vücut peelingi vanilyalı ve cheesecake'li. O kadar güzel kokuyor ki Allah'ım gerçekten böyle canınızı cheesecake çektiriyor. Evet, biraz önce de kullandım. Böyle yine şeker tanecikli güzel bir peeling ama güzel yanı oldukça içinde güzel yağlar var. Yani bunu ben nasıl kullanıyorum? Bütün vücuduma yapmıyorum çünkü çok uzun zaman alıyor bütün vücuduma bununla peeling yapmak. Sadece yazı hazırlık olması amacıyla bacaklarıma, işte belime falan böyle bir geçiyorum. Çıktığınızda duştan nemlendirici ihtiyaç duymuyor ki cildim benim çok ama çok kuru. Çok güzel nem veriyor yani hem peeling hem de nem veriyor. O yüzden çok sevdim.
Bunun fiyatı indirimde ben bunu bulamamıştım. O yüzden normal fiyatından aldım. 22 lira mıydı? Öyle bir şeydi. Yine aşağı yazıyor olacağım. Diğeri de Piz Buin markasının bir ürünü. Bu yeni çıkmış Instant Glow isimli sprey şeklinde işte vücudunuza, bacağınıza güneşle sıkıyorsunuz. 15 koruma faktörü var. Koruma faktörü çok yüksek değil. Zaten ben yazın bronzlaşmayı sevdiğim için çok çok yüksek koruma faktörlü şeyleri vücuduma sürmüyorum. Bu güzel bir şey değil tabii. Aslında korumam lazım cildimi ama böyle eskiden gelen bir bronzlaşma sevdası maalesef mevcut. Bunu maalesef kullanamadım. Çünkü hafta sonu gittiğimiz tatilde şakır şakır yağmur yağıyordu. Snapchat'ten beni takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Güneş yoktu, hava kapalıydı. Yani bu birazcık hayallerim bununla ilgili suya düştü. Kullanamadım. O yüzden bununla ilgili yorumumu şu an paylaşamayacağım. Ama içinde böyle simimsi, sim demeyeyim de ışık yansıtan altın yansımalar var. Nasıl bir tanımlama oldu bilmiyorum ama güzel bir aydınlık veriyor cilde. Ama tabii ki eğer bronzlaşmış olsaydım güzel olacaktı. Bununla ilgili fikirlerimi dediğim gibi yine kullanınca tekrardan belirtiyor olurum. Benim yaz için aldıklarım bu kadardı. Dediğim gibi böyle biraz karışık bir alışveriş videosu oldu. Ama belki siz de tatile çıkacaksanız ya da yaz için gardırobunuza yeni parçalar eklemek istiyorsanız bunlardan ilham alabilirsiniz diye düşündüm. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yakın zamanda yeni videolarda görüşmek üzere.